Bundan 30 yıl öncesinde bizim bir teyzemiz vardı İstanbul'da, sürekli mangal yapardık vesaire gelirdi. Oyuncu kendisi. Dedik oğlum sen dedi neden oyunculuk yapmıyorsun? Dedi, ben bir şirkette çalışıyorum. Bütün ajansları aramaya başladı. Bir eğitim almak gerekiyor ki kendini geliştirebilirsin. Aklın ucundan geçmeyecek yerleri keşfedersin. Yani oradadır aslında, biliyorsundur belki ama oraya gitmek bir türlü aklına gelmez. Bugün memleketimizde <laughs> Bartın Hasankadı'da çekim için geldik. İstanbul'dan kaçtık, demek burada yakalandık. Paparazziler burada da varmış.
Kaçışı yok.
<laughs> Kaçış yok.
Kameralar her yerde kayıtta.
Aynen öyle.
Sizi kısaca bir tanıyalım. Nasıl olur?
Nihat Demirel, ben 1973 Bartın doğumluyum, buralıyım. Burası memleketimiz. İlkokuldan sonra ortaokul için İstanbul'a yerleştik. Sonrasında da işte ortaokul, lise vesaire derken orada kaldık ve bu sektöre girmiş olduk. Bundan 30 yıl öncesinde, 28 yıl ve 30 yıl arası bizim bir teyzemiz vardı İstanbul'da, bahçeli bir evde oturuyorduk. Sürekli gelirdi bize, hafta sonları bizde mangal şeyi vardı, sürekli mangal yapardık vesaire gelirdi. Oyuncu kendisi, Saadet teyze, hala yaşıyor, çoğu da tanır onu. Dedik oğlum sen dedi neden oyunculuk yapmıyorsun? Dedi, ben bir şirkette çalışıyorum. Dedim teyze yok ya ne alaka falan dedim. Yok yok dedi, gel dedi, ben seni dedi götüreyim dedi. Tuttu kolumdan bütün ajanslara kayıt yaptırdı beni. Ve o dönemde de bir şirkette çalışıyorum. Gittik kayıt olduk, bu sefer bütün ajansları aramaya başladı. Her gün sete gidiyorum bilmem ne. İşi bıraktık bu sefer. Dedi ki bari bu sektöre devam edelim. Sonrasında baktım olacak gibi değil. Figürasyon dediğimiz o kısım. Dedim ki bu işi yapabilmek için diyaloglu gitmek lazım. Hani şuradan geç buradan geç değil de bir eğitim almak gerekiyor ki kendini geliştirebilirsin.
Aynen.
Sonrasında Müjdat Gezen'den eğitim aldım. Levent Kırca'dan eğitim aldım. Ve güzel oyuncularla ve eğitmenlerle çalıştım. Zaten psikologların yanında çalışıyordum. İnsanların anlayabilecek bir kapasiteye sahip insandım. Ben bundan 2 yıl öncesinde bir menajerlik şirketi kurdum.
Evet.
Sonrasında kendimi birazcık geri çekip daha çok oyuncuları setlere sunumunu yaptım. Sonra dedim ki bir de sinema filmi çekelim. Yapımcı belgemizi aldık. Bir tane sinema filmi çektik.
Sihirli Ormana Yolculuk diye belki biliyorsunuzdur. Vizyona girdi ama yanlış bir zamanda girdiği için çok fazla hasılat yapamadık. Ama olsun, en azından bir şeyi başarmış olduk. Sonra birkaç tane kısa film çektim. Can Borcu diye bir kısa film çektim. Sonrasında bunun dizisini yaptılar. <laughs> Biliyorsunuz şu anda oynuyor Can Borcu diye bir dizi. Bilmiyorum, belki tesadüf bir şeydi ama yani sonuçta bana ait bir projeydi. O şu anda dizi olarak çekiliyor. Aynı zamanda eğitim veriyorum. Oyunculuk eğitimi veriyoruz. Yerimiz Mecidiyeköy Şişli'de. Öğrencilerimiz 4 aylık bir eğitim sürecine giriyorlar. 4 ay sonunda da belgelerini alıp dizilere ya da sinema filmlerine menajerliği yaparak sunumunu yapıyoruz. Artık biliyorsunuz sosyal medyada herkes oyuncu.
Evet.
Örneğin Mecidiyeköy'de 5 kişiden bir tanesini çevirin ne iş yapıyorsun diye sorduğunda ben oyuncuyum der. Artık bizim sektörde biz işte bundan 5 yıl öncesinde 50 kişiydik bu sektörü, yani işte doktor, avukat, savcısı kişiler bizlerdik. Şu an herkes oyuncu. Ama oyuncu demek şu değil. Figürasyon olarak bir kenardan geçtim vesaire bilmem ne, bu oyunculuk değil. Oyuncu demek bir karaktere can veren kişidir.
Evet.
Şimdi ona kalırsa bizim burada tuttuğumuz bardak, su vesaire bunların hepsi oyuncu. Şu anda neden? Bir kameranın içine kadraja girdiği için. Bunlar bizim figürasyonumuz. O yüzden dediğim gibi sosyal medyada herkes oyuncu olduğunu sanıyor. Artık biliyorsunuz çoğu sosyal mecralarda artık kendini çekiyor, para kazanıyor vesaire bilmem ne yapıyor. Bir şekilde kendini geliştiriyor. O da kendine bir düzenek kuruyor. Senaryosunu yazıyor, ne yapacağım, ne edeceğim. Bunlar değil. Hiç kimse, hiçbir yönetmen sizi sosyal medyadan beğendik, işte gel seni oyuncu yapacağım olmaz. Birisi televizyonda gördüğünde aa ben bu adamı tanıyorum diyor. Bir yere gittiğinizde o böyle hoşunuza gidiyor tabii ki. Çünkü tanınmak güzel bir şey bizim ülkemizde. Ve dürüstlüğü kattı. Ve gerçekten bu işin akıllı kişileri yaptığını, bunun kanaatini getiriyorsunuz. Az önce de dedik ya mesela bir ezber olayı var. 3-4 tane tekniği var. Biz bunların zaten eğitimlerini veriyoruz. Ayna karşısında ezber yapabilirsiniz. VC'de ezber yapabilirsiniz. Akşam 1-2 geçersiniz gelen sahnenizi. Sabah tekrar geçtiğinizde zaten aklınızda kalır. Çünkü niye? Bu sizin işiniz. Ama şunu her zaman da söylüyorum. Hiç kimse ne olursanız olun, bugün bir Kıvanç'ın konumunda da olabilirsiniz. Bu işe güvenip başka bir iş yapmamaları gibi bir imkanları olmasın.
Evet.
Çünkü ben öğrencilerime dediğim gibi bunu söylüyorum. Diyorum ki bir mesleğiniz daha olsun. Okulunuzu sakın bırakmayın. Tamam, bu işin okulu da var. Eyvallah ama sadece bunu bir meslek olarak düşünmeyin. Bu gelip geçici bir şey. Şu an yapay zeka çıktı, örnek veriyorum. Ama bugün birebir kopyamızı yapıp aynısını koyabiliyor adam.
Aynen.
Şimdi az önce değindiğim gibi birkaç tane ezber tekniği var. Ama en önemlisi yanınızda mutlaka birisi olursa, size karşılık verirse, çünkü hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sadece kendinizin değil, bütün senaryoyu ezberlemeniz gerekiyor. Nerede siz lafa gireceksiniz, onları da mutlaka birisiyle yaparsanız karşılık verirse, benim en büyük avantajım eşimin oyuncu olması ve tiyatrocu olması. Kendini de bir tanıt istersen.
Merhabalar, ben Birgül. Gerçekten eşimle de gurur duyuyorum her konuda. Çok çok iyi bir oyuncu. Ezber yaparken çok keyif alıyoruz. Bazen sinirlendiğim zamanlar oluyor. <laughs> Ufacık bir cümleyi türettiği, çoğalttığı zamanlar oluyor mesela.
Benim en büyük avantajım dediğim gibi oyuncu ve eski DJ olması, aynı zamanda seslendirme sanatçısı.
90'lı yıllarda birçok çizgi filmde seslendirmenler, daha doğrusu dublaj sanatçılığı yapmıştım.
Bir tane yapsak mı acaba?
<laughs> Yapalım. Dostum gerçekten sinir oluyorum. Şu ezberi bir türlü yapamadık. Lanet olasıca. Lanet olsun dostum.
Yeter dostum, yeter.
O da yapıyor, o da yapıyor, o da yapıyor.
Tabii gerçek silah kullanıyoruz. Her gün birini öldürüyoruz. <laughs> Yeterince insan var zaten Türkiye'de.
Psikopatlık da var yani.
Tabii ki böyle bir şey yok. Mermilerin hepsi kuru sıkı onlar. Bir yumuşak bir şey var. Hani arabaların camları falan patlaması vesairesi vardır. Atarsınız orada kurşun deliği gibi olur. Onlar gerçek değil. Tamamen kurgu. Ya da montajda da yapılabiliyor ama biz gerçeklerini kullanıyoruz. Bu arada yeni bir sinema filmimiz var. Saat Kaç diye. İnşallah bir iki ay içerisinde başlamayı planlıyoruz. Tosun. Yürüm ben şimdi, yerim ben şimdi, yerim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ne yapıyorsun ya?
Öyle sabah. Mangal pişiyor. <laughs>
<laughs> Kolay gelsin. <laughs> Evet, burada da mangalımız yanıyor.
Ya abi.
Bu ne zaman olacak abi?
Biraz sonra olur.
Biraz sonra olur. Ha, iyi bakalım, hadi bakalım.